Merhabalar değerli arkadaşlar, ben Atilla Bozdoğan. Bugün Lichess.org üzerinden 3 dakikalık maç yapıyoruz. Rakibimizin 2066 puanı var. Oynayalım bakalım. Saldıralım şaha doğru. Piyonlar gelsin. Bir kez daha sürmeli miyim? Evet, sürüyorum. Yıkıcı bir şey olabilir rakibim dikkatli oynamazsa. Alalım. Tamam, bu şekilde dayanmaya çalışacak. Merkez piyonunu istiyorum. G hattı açıldı. Bu bizim için mühim bir şey. Böyle oynayıp rok atalım. Şahımız da bir emniyette olsun. Bu çok problem değil bence. Evvela fil isteyelim. Bir kez daha fil istiyoruz. Piyon tutması gerekirdi aslında ama tutmadı. Bunu alalım. Fil D6, kale G8. Çok kuvvetli bir hücum olur. Şimdi rakibimin ciddi bir tehdidi var mı bilmiyorum. At E3. Materyale oynamak vezir istiyorum. İsteyelim bakalım. Daha iyi şeyler de belki yapılırdı ama. Şimdi burası istekte kaldı. Sürmeli miyim? At G5 oynar mı? Sürelim. Bir kez daha böyle isteyelim. Evet. Tabii merkez piyonunu vermek istemiyorum açıkçası. Fakat daha hızlı şeyler yapılabilir. Böyle yapalım. Bir kez daha sürüyorum. Baskı altında hatalar da gelir çoğu zaman. Atlalamıyor. Dayanılacak gibi değil. Piyonların hücumu çok kuvvetli. Evet, can havliyle böyle bir hamle yapıldı. İsteyelim. Piyonlar mat edebilir rakibimi. Bir kez daha vezir istiyorum. Oyunun sonu yaklaştı fakat doğru hamleler yapmak lazım. Şah.
Şah çektiğimde kazanmam gerekir çünkü vezir çıkıyorum. Evet, çekilmeliydi. İnceleme tahtasına gidelim. Başlangıç pozisyonu. Buraları hızlı geçmeliyiz. Evet, vezir F7. Stockfish 14'e bakarsak eğer 1 puan civarı veriyor. G4'ten sonra dengeli bir oyun. G5'ten sonra diyelim. H piyonu da sürüyor ve şu anda siyah daha iyi gibi. Yani puana bakıldığı zaman tabii böyle görünmüyor ama iyi bir hücum var. Devam edelim. Sürdük. Piyon alıyoruz. Artık avantajlı bir pozisyondayız. Ata çıkıyoruz. Merkez piyonunu istedik. F piyonu hemen sürülebilirdi. Ben daha tedbirli oynuyorum tabii. Rok yaptık. Evet, D5'te karşılamalıydık ve bunu da yaptık. Atla al diyor ama bizim alışımız piyonla. Tabii D3 oynamalıydı. Biz atla geldik. Çatal atıyoruz. Biraz daha gücümüzü arttırdık. F piyonu ilerliyor. At kaçtığı zaman. Bunlar güzel hamleler. Zaten burada çok kaba hata yapmam lazım kaybetmek için. Kalitede öndeyim. Hücum da var. Rakibin taşlarına dikkat edilirse eğer ne yaptığı belli değil açıkçası hiçbirinin. Devam edelim. Açmaza baskı. Tipik bir fikir. Ve burada bir taş kaybı daha. Ve birkaç hamle sonra kaçınılmaz son. Evet, güzel bir maçtı. Kolay bir hücumdu. Güzel bir galibiyet oldu. İnşallah verimli olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere.